Yıllar geçiyor ki ya Muhammed, aylar bize hep Muharrem oldu. Akşam ne güneşli bir geceydi. Eyvah, eyvah, o da leyli matem oldu. Alem bugün üç yüz elli milyon, mazluma yaman bir alem oldu. Çiğnendi harimi paki şer'in, namusa yabancı mahrem oldu. Beyninde öten çanın sesinden binlerce minare ebkem oldu. Allah için ey Nebi-i Masum, İslam'ı bırakma böyle bir kez. İslam'ı bırakma böyle mazlum. İslam'ı bırakma böyle mazlum.